S C R kaydediyor.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi bu video e, Uygulama Akademisi'nde cihazı anlattık. Şimdi Android tarafında da e, özellikle nasıl cihazı bağlayacağımızı göstereceğim. Bir de ayarlara ne gelmiş ona bakalım. Şimdi öncelikle
Yukarı git, yerlerim, Akdeniz saat dokuz yönünde.
şuradan geri geleyim.
Navigasyon çubuğu. We Walk, We Walk'ı bağla. Toplu taşıma, We Walk'ı bağla, düğme.
Cihazın güç tuşundan, arkasında yer alan güç tuşundan açtıktan sonra We Walk'ı bağla diyoruz.
We Walk çalışıyor. Daha fazla bilgi edinmek veya uygulamayı durdurmak için dokunun. Etrafınızda We Walk'lar aranıyor. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Yüzde sıfır, ilerleme çubuğu.
Evet, birbirlerini buldular ve böyle bir cihazdan uyarı geldi.
Etrafınızda We Walk'lar aranıyor. Bu işlem birkaç toplu taşıma, düğme. We Walk'ım nerede, düğme.
We Walk'um nerede düğmesine bastığımızda bir uyarı gelecek cihazdan ve nerede olduğunu öğrenebileceğiz.
Toplu taşıma, düğme.
Toplu taşıma, navigasyon al,
Navigasyon ay, düğme. Keşfet, düğme. Yerlerim, düğme.
yerlerim, keşfet.
Seçili, ana sayfa, tab, tercihler, tab, tercihler.
Şimdi buradan tercihlere geliyorum.
Cihaz tercihleri, düğme, liste dışında.
Ve cihaz tercihleri, konum ve navigasyon tercihleri var ama burada cihaz tercihlerine girelim.
Yukarı git, cihaz, açık, engel algılama mesafesi, açık, engel al, cihaz tercihleri.
Engel algılama açık kapalı durumu buradan açıp kapatabiliyoruz ama cihaz üzerinden de yapabiliyoruz bunu.
Açık, engel algılamayı aktifleştir, anahtar, engel algılama mesafesi. Engel algılama seviyesini değiştir, düğme.
Burada engel algılama seviyesini değiştir düğmesine tıklayıp e, değiştirebiliyoruz şu şekilde.
Engel algı, yak, işaretli, orta, yakın. İşaretli, orta, uzak.
Evet, yakın, orta, uzak. E, geri gelelim.
Navigasyon çubuğu. We Walk, kapalı, We Walk, ses, We Walk ses seviyesi, kapalı, We Walk sessiz al, anahtar.
Sessiz mod alabiliriz kapalı e, veya açık durumda.
We Walk ses seviyesi. Ses seviyesini değiştir, düğme.
Ses seviyesini buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Bu düğmeye tıkladığımızda da yine şöyle bir
Ses seviyesi, yüz, işaretli, yüzde yüz, yüzde altmış altı. İşaretli, yüzde, iptal, düğme, liste dışında.
yüzde yüz, yüzde altmış altı gibi seçenekler var.
Navigasyon çubuğu, geri, düğme.
Buradan geri gelelim.
We Walk, her bir mesafe, kapalı, We Walk, We Walk ses, ses seviyesi. We Walk ses seçeneklerini denemek için yukarıda seçeneklere bastığın zaman We Walk üzerinden seçenekleri dinleyebilirsin. We Walk'ı sessiz moddan çıkarmak için anahtarı kullanabilirsin. We Walk telefona yeniden bağlandığı sessiz moddan çıkar. Sessiz moddan pratik bir şekilde çıkmak için We Walk'ını kapatıp açarak yeniden bağlanmasını da bekleyebilirsin. Açık, uzaklaşma, telefon ve We Walk birbirinden uzaklaştığında sesli uyarı verilir.
Evet, gayet uzaklaşma uyarısı ve korna
Kapalı, korna, anahtar. Ana sayfa, tab, bir beş, listede, beş öğe.
gibi seçenekler var. Şimdi ana sayfaya döneceğim tekrar.
Ana sayfa.
Burada
Bağlantıyı kopar, düğme, list, We Walk bağlı, şarj yüz yüzde.
mesela We Walk bağlı, şarj düzeyi yüzde ne kadar onu görebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de ben şimdi cihazım tabi titriyor. Şunun titreşimini kapatıyorum. Ee, aşağıdan yukarıya yaparak bu sensörün olduğu yerden. Şimdi bir de bir kere yukarıdan aşağı yapacağım, bakalım işleyecek mi ya da aşağıdan yukarıya. Bazen Şöyle yapalım. İki kere dokunalım.
Yerlerim.
Yukarı git düğme.
Evet, iki kere dokunduğum zaman
Keşfet. Toplu taşıma.
e, sağ artık sesli menüye giriyoruz.
Cihaz tercihleri.
Ve yukarı, e, sağ sol yön tuşu kaydırmayla
Telefonumu bul. Yerlerim. Keşfet. Toplu taşıma. Cihaz tercihleri. Telefonumu bul.
bakın bu şekilde gezebiliyoruz ve e, iki kere tek parmağımızı dokunarak bunu etkinleştirdik. Şimdi
Ana sayfa.
Menü kapandı.
yukarıdan aşağı yaptım. Ana sayfaya döndüm. Artık tekrar etkinleştirmek için
Yerlerim. Keşfet. Toplu taşıma. Cihaz tercihleri.
ve mesela yerlerime girelim.
Toplu taşıma. Keşfet. Yerlerim.
Yerlerime girdikten sonra
Akdeniz Üniversitesi Enstitüler Binası.
aşağıdan yukarıya doğru tek parmakla kaydırdım ve seçenekleri buldum.
Buraya git.
Buraya git ve iki kere tıkladığımda da gidecek.
E-posta bin dokuz yüz bir e-posta daha. E-posta İbrahim Dalar, engelsiz iPhone, iPhone iki bin yirmi.
Evet, şunu susturalım.
Yükleniyor.
Yürü sekiz dakika.
Wave navigasyona.
Ve iki kere tıkladığımda bir daha artık navigasyonel başlayacak.
Yerlerim. Menü kapandı.
Evet, menüyü kapatmak için dediğim gibi e, yukarıdan aşağı yapmak yeterli.
Şu anki konumum Pınarbaşı, Akdeniz Ünye sıfır yedi sıfır yedi sıfır Konyaaltı Antalya, Türkiye.
Evet, ama tabii ki Android üzerinde e,
Şu anki konumum Pınarbaşı, konumumu kaydet, düğme.
çok efektif olmasa da parmak hareketleriyle hızlı bir şekilde iletişim kurduğunu görüyoruz. Tabii ki buradaki esas olan şey arkadaşlar, bir Bluetooth kulaklıkla da bence tek kulağınızı özellikle kapatabilecek bir Bluetooth kulaklıkla kullanmanız veya dış ortamın sesini de aktarabilen e, Bluetooth kulakları da kulaklıkları da tercih edebilirsiniz. Pekala, bu şekildeydi anlatım. Şimdi şöyle
S C, S, S, S C R, S, S, liste, başla, düğme.
bir sonraki anlatıma kadar değerli dostlarım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.